Arkadaşlar, herkese merhaba. Şu anda aracımızı şarja geldik. MG4 aracımız. Arkadaşlar, şarj takmak çok basit. Önce bu kapağı çıkartıyoruz. DC şarj takacağız bugün. Daha sonrasında bu soketi alacağız. Alıyoruz bu soketi. Çok zor burası. Burası inanılmaz zor. Bağlıyoruz. Çok basit. Şimdi arkadaşlar, şu ekrana kartımızı okutuyoruz. Kartımızı tanıdı. Evet, şimdi şarja başlayacak. İçeriden kontrol edebiliriz. Evet, şimdi buradan onay bekleyeceğiz bir süre. Birazdan gelir zaten. Şarj başlamıştır dedi. Biz bu sırada burada elektriğimizi kapattık araç içi. Şimdi burada onay gelmesini bekliyoruz. Birazdan başlar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yani elektrikli araba bu kadar basit. Sadece benim önerim size. Tabii ki şu anda evet şarj başladı. Gördüğünüz üzere şöyle bir ekranda şarj ekranımız da çıktı. 133 kilometre gidiyorum. %40 şarjla neredeyse. Havada 5 derece. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Elektrikli arabanın siz de o arada enerji akışını izleyin. Elektrikli araba zaten ucuz ve maliyetiyle zaten hani çok dikkat çekiyor. Bunun dışında ben kişisel olarak 20.000 kilometrede kullanıyorum aracı. Hiçbir problemiyle, sorunuyla karşılaşmadım. Ben çoğunlukla otonom pilotta kullanıyorum. Otonom pilot ne derseniz, araba arasındaki mesafeyi ayarlıyor. Sizin için işte hızlanıyor, yavaşlıyor. O araba durursa o da duruyor. Trafiğin içinde dur kalkları yapıyor. Çok rahat hareket ediyor. Yokuşta da yapıyor bunu. Hani çok arabayı kaydırmıyor. Hatta ben daha kötü kalkıyor olabilirim ondan. Yani onun dışında işte MG inanılmaz ilgilendi. Bu arabayı ilk aldığımızda saç jantlar vardı. Saç jantlar ve kapakla verilmişti aracın lastikleri. Daha sonrasında MG'ye yazdığımızda hani titreme oluyor, direksiyonda küçük bir titreme oluyor diye. Bize şey yaptılar. Çok güzel jantlar hediye etti sağ olsun MG. Şimdi gene çalışmaları devam ediyor. iSmart uygulaması ile ilgili bir tanıtım yine çekeceğim. Çok güzel bir uygulama gerçekten. Bence şu anda bu arabalar Türkiye'de satılan yani hem çok akıllı hem çok pahalı denen arabalardan biri de Tesla bildiğiniz gibi. Yani Tesla'nın tam otonom sürüşüne de baktım. Hani nasıl çalışıyor, nasıl yapıyor falan diye.
Yani arkadaşlar, tam otonom sürüş Türkiye'de olacak iş değil. Çünkü tam otonom sürüşte dur tabelasını görünce araba duruyor. Devam et deyince araba devam ediyor. Tamam. Habere müdahale istiyor çünkü araba şunu istiyor. Açık bir yol, sağa sola park etmeyen araçlar, ortada olan insanlar istemiyor. Araba normal bir yol, normal araç trafiği ve önüne atlamayacak insanlar bekliyor haklı olarak. Bu araba da öyle şeyler bekliyor. Bir de bu arabaların veya Tesla'ların taksiciler özellikle öğrenmişler. Direkt önüne atlıyorlar. Eğer direksiyon dokunmuyorsam önce arabanın içine bakıp sonra bildiğiniz arabanın önüne atlıyor. Biliyor ki çünkü araba fren yapacak. Bu yayalar da yapıyor. Birkaç kere ani frene de şahit oldu. Birçok kullanıcı da bunu yaşıyor. Yani komik olacak ama Türkiye'ye özel sürüm geliştirseler bari, hani yola atlayan yayaya acaba daha mı temkinli yaklaşsa? Çünkü bizdeki kaldırım kültürü o kadar da şey değil açıkçası. Hani araba geliyor yola atlamayayımdan ziyade araba geliyor yola atlayayım ki dursun mantığıyla daha çok ilerlediği için bu da tabii ki sürücülerden de kaynaklanan bir durum bu. Sadece yayalarla problem değil. Onun dışında bu arabayı çok hayati bir parçası var arkadaşlar. Göstereyim bakın. Şurada bir kol var, gördünüz mü? Bunu sağa çekerseniz sağa, aşağı çekerseniz sola sinyal veriyor. Bu arkadaşlar sinyal vermezseniz ne şerit değiştirebilirsiniz, ne araba sollayabilirsiniz, ne açık bir yol bulabilirsiniz. Bazen hatta viraj çok sert dönmüyorsanız da yine bir sinyal vermeniz gerekiyor. Yani Türkiye'deki sürücülerin çoğunu ehlileştireceğini düşünüyorum ben bu sistemin. Bunun dışında arkadaşlar ben bu arabadan çok memnunum. 20.000 kilometre kullanıyorum. Ve şimdi elektrikli araçlarda herkesin yanılgısı var. Diyorlar ki işte bu araba çok kilometre yapmış falan. İşte 600 bin kilometre yapmış araba. Diyorlar ki elektrikli araba çok kilometre yapmış. Yani arkadaşlar 600 bin kilometre yapmış bir araba çok olabilir fosil yakıtlarda. Ancak elektrikli araba satın alırken ve satarken ve kullanırken bakmanız gereken tek bir şey var. Pili, pili, pili. Pilinin sağlığı %100 ise 2 milyon kilometrede olsa bu değişmez. İçindeki motor zaten eskime olmayan bir motor. Küçücük bir motordan bahsediyoruz. İnanılmaz küçük bir motor. Yani öyle araba gibi 7 parçası 35 bin milyon parça, tabii ki parçaları var ama hani 100 tane parçası var. Bunun 95'ini işte kullanmamız lazım arkadaşlar. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın çok büyük bir yanılgı. Bizim ülkemizde bu çok şey yapılıyor, görülüyor. Arabanın kilometresi diyor ki mesela adam Arabanın pili %70. Bu bir Tesla, işte satıyorum diyor. Araba diyor 50.000 kilometrede. Ya kardeşim, %70'e çekmişsin sen onun pil sağlığını. Arabayı maksimum gidebileceği menzili düşürmüşsün. Önemli olan arkadaşlar, tekrar söylüyorum, kilometresi değildir. Kilometre arttıkça ne artar bu arabalarda? Eskiyen şey nedir? Döşemesi. Ne bileyim, döşemesi eskir her araba gibi. Ama daha çok plastikten tercih ediyorlar ki o da çok eskimesin diye. Yani bu arabayı kullandınız, kullandınız, 10 sene kullandınız. Satacaksınız ya da satın aldınız. Pilini değiştirdiniz. Bu araba Avrupa'da da böyle arkadaşlar. Kilometreye bakmaksızın satın alıyorlar, satıyorlar. İşte sıfırıyla neredeyse aynı fiyata. Elektrikli arabalara fosillerle iyi, çok güzel alışmışız gerçekten kilometreye bakmaya. Satan bir sürü arkadaşım var. Satan arkadaşlarım, karşıdan gelen arkadaş diyor ki işte bu araba 100.000 kilometrede. Ya kardeşim, 100.000 kilometre, onun piline bakacaksın. OBD2'yi takacaksın. Bakacaksın piline. Diyeceksin ki bunun pil sağlığı kaç? %100 mü? Yani alışacağız. Buna da alışmak zorundayız. %100 ise o araba demek ki çok yüksek satılacak. Bu arada yenilenmiyor diyen arkadaşları şöyle göstereyim. Ayağımdan frene basarsam bu ekranı da açacaktır. Şu anda sizinle sohbet ediyorum diye yapmıyorum. Ama benim en sevdiğim şuradaki el frenini yukarı çektiğiniz anda hem bu ekranı güncelliyor hem burayı. 7 dakikada arkadaşlar %38'den 49'a çıktık. Yani %10'luk bir şarjdan bahsediyoruz. Şu anda tabii kimsenin burada şarj etmemesi bir opsiyon. Benim pil sıcaklığımın, yani pil ısıtmamın aktif olması bir opsiyon. Bunlar göz ardı edilmeyecek şeyler. MG'nin, yani benim gördüğüm menziller arkadaşlar, bakın 50, Allah'ım kaçtı. Bakın %50 oldu şu anda. 177 kilo, 178 kilometre gidiyor şu anda %50'de. %50'nin içinde daha doluyor bir de. İşte yani evet. İyi bence, ben kilometreyi beğeniyorum. 5 derece hava. Hava tabii ısındıkça bu kilometre daha da çok. Ben kişisel olarak 420 kilometreyi gördüm. Ha, pil sağlığı ilgili konuştun. Seninki kaç kardeşim diyenler için söylüyorum. Arkadaşlar benim pil sağlığım %100. Arabayı tam olarak 8 aydır kullanıyorum. Benim pil sağlığım %100. Bu elektrikli arabalarla yanlış bilinen gerçeklerde ise şunlar da var arkadaşlar. Elektrikli arabalar işte arıza verir, bozulur. Arıza verecek bir şey olsa arıza verir, inanın. Ama arıza verecek hiçbir şey yok. Güncellemeyle düzeltiyorlar. Bakın mesela benim bir sıkıntım vardı. Araba önünde araba olsa da olmasa yokuşta bazen tık diye fren yapıyordu şeyle, otonom pilottayken.
Sonra MG Pilot'ta diyelim biz. MG Pilot'a şimdi aldığımda araba çok güzel yağ gibi fren yapıyor. Hem de iSmart'la beraber daha böyle bu ekrana da böyle güncellemeler gelecek. İşte yeni güncellemeler, yeni ekranlar, yeni renkler. Şu turuncu niye turuncu diye sorabilir MG kullanan arkadaşlar. Arkadaşlar içindeki küçük aküyü şarj ettiği zaman bu turuncu oluyor. Küçük aküyü şarj etmeye başladığı zaman bu ışığı turuncu yakıyor. O yüzden normalde yeşil oluyor çoğunlukla. Onun dışında arkadaşlar şarjı ben genelde buradan bitiriyorum. Şimdi şey yapmadan şarj soketinin ben genelde önünü siliyorum. Çünkü ne olur ne olmaz biliyorsunuz, elektrik kaçakları arabadan kaynaklı değil. İstasyondan kaynaklı olabilir. Ben çok güvendiğim istasyonları şarj ediyorum gene. Ama gene de bir önlem olsun diye şey yapmak gerekebilir. Ben bir siliyorum. Sonrasında soketi takıyorum. Şimdi mesela soketin kapağını da birazdan sileceğim. Onun dışında arkadaşlar bu arabanın kötü yanı ne derseniz, yani işte çok gaza basınca çok elektrik yiyor. Kışın menzil düşüyor. Bunlar kötü yanlar. Ben onu söylüyordum. Yazın 420 kilometre 440 kilometre arasında menzil gördüm MG4 Comfort aracımla. Onun dışında pil sağlığını sağlamak için insanların bir sürü yanlış bildiği şeyler var. Yani diyorlar ki birbirlerine biz geldik işte şarj takarım, istediğim zaman takarım şarjı, istediğim zaman çekerim. Bakın bu benzinli araba değil. Elektrikli bir bakım ister. Elektrikli araba, sen niye kapandın? Elektrikli araba bir bakım ister. Elektrikli araba bir özen ister arkadaşlar. 3 kere DC mi yaptınız? Hadi 4 kere. 4 kere bir DC mi yaptınız? Yani hızlı şarj mı yaptınız? Bir kere AC'ye sokmak zorundasınız. Arabanın size şu ekrandan gelip de bana lütfen bir AC şarj yap da ben bir dengeleyeyim şarjımı demesini beklemeyin arkadaşlar. Bakın bunu beklerseniz büyük ihtimalle pil sağlığınızı bitirirsiniz. Yani pilinizi çok üzersiniz. 3 ya da 4 DC'de bir tane AC yavaş şarj takacaksınız. Onun dışında hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar başka. Mesela ben Xiaomi pompa aldım. Xiaomi pompayı da hava pompası lastikler için. Size de gösteririm nasıl çalıştığını falan. Onu aldım. Onu şimdi deneyeceğim. Sizlerle beraber deneriz. iSmart için video çekmiştim ama resmi olarak yayınlanmadığı için çekmek istemedim. Çünkü iSmart'ın testleri vardı. Test için serverlar açılmıştı. MG kullanıcıları için de belli bir kısmı için açıldı.
Onlarla da iletişimimiz devam ediyor zaten. iSmart'ı büyük ihtimalle bugünden itibaren söylüyorum, 1-2 ay içerisinde MG3 aracı gelecek. Onunla beraber iSmart da aktif olacak. Çünkü biliyorsunuz Volvo'nunki aktif oldu. Volvo'yu satan arkadaşlarla iSmart'ı satan arkadaşlar, iSmart diyorum, MG'yi satan grup zaten aynı olduğu için yani çoğu yerde. İki aracı da o yüzden aynı anda bir ara açıldı. Bizim testler de onların açılmasıyla aynı anda yapıldı falan. Şu anda Volvo'ya açık. Yani arkadaşlar ben şunu düşünüyorum açıkçası. MG aracı Tesla'yı gerçekten yeterince yüklenirse Türkiye'de MG'ler Tesla'yı büyük ihtimalle alaşağı edecektir elektrikli piyasasında. Yani şimdi Tesla'cılar çıkıp diyecek olabilir işte biz daha hızlı, daha güçlü, daha büyük falan. Arkadaşlar acı bir gerçek. Tesla Model Y'nin tek motorlu fazını Türkiye'ye sunmadı farkındaysanız. Sadece Model Y'nin çift motorlu yani MG'nin X-Power'ına denk gelen modelini şu an Türkiye'de sunuyor. Onlar da 400 kilometre ile 450 kilometre arasında. Yani ben açıkçası 350'de gördüm ama 400 diyeyim ben. 400 ile 450 kilometre arasında menzil sunuyor. Çift motorlu olmasına rağmen. Onun dışında arkadaşlar size buradan göstereceğim bir şeyler de olsun. Şurası biliyorsunuz klima ekranımız. Burası radyomuz. Burası zaten detaylı incelemede bir daha anlatacağım her şeyi. Burası pilimiz yani işte şarjın olduğu yer falan. Bu soketin kilidi. Bu enerji akışını durdurmak için, başlatmak için. Şarjımız kaç olmuş bu arada? 61 olmuş. Trabzon'a selam olsun. Bu Apple CarPlay biliyoruz. Android Auto. Onun dışında arkadaşlar yine klimamız, telefon ayarları, Bluetooth'tan bağlarsanız diye Apple CarPlay bağlarsanız zaten Apple CarPlay. Bu arada Apple CarPlay sadece kablolu bağlanıyor. Çok üzgünüm. Diğer türlü bekleyenler aparat almak zorunda. Bu araçla ilgili bir menü. İşte girelim bakalım. Buradan sürüş, MG Pilot ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan ışıklarını, şuradan da kısa yollarınızı falan ayarlıyorsunuz. Bu da hem auto hold'la hem arabayı içten kapatma. Bunu kapattığınız zaman iSmart'a da ulaşamıyorsunuz. Ben bunu denedim bizzat. Videolar aşağıdan bir USB girişi var. Ben oraya geldiğimde film indirip takıp burada video seyrediyorum. Bu ekranda çok güzel video şey izleniyor. YouTube videosu değil tabi de. Ya onları da indiririm de. Ben sevmiyorum. Çok güzel film seyrediyor. Kişisel olarak çok güzel film seyrediyorum. Onu da yaparız bir ara. Ayarlar, ayarlar biliyorsunuz. Radyo. Bazen burada bug'a giriyor radyo. Şurada Apple Müzik'le işte benim çaldığım müzikle radyo arasında bug'a giriyor. Açılmıyor. Yani eski sürümde öyleydi. Ben buradan açıyordum. Bir o işe yarıyor.
Energy Management işte şu işe yarıyor arkadaşlar. İşte V2L kullanacak mısın? Başka bir yere aktaracak mısın gücünü? Ya da şarj ederken nasıl moddasın? Hani uzun yol modu mu? Eco mod mu? Ne moddasın şarj olurken? Ya da pil ısıtmanı açmak istiyor musun? Açayım mı pilini? Isıtayım mı? Pil ısıtma kışın hem performans için gerekli. Aa, 6 derece oldu. Hem de arkadaşlar bu da bizim küçük kitapçığımız. Kitapçık okutun bir iki kere oradan da. Yani çok bir şey değişmiyor. Onun dışında şuradan yukarıda indirirsek de indiremiyordum. İşte buradan parlaklığımız var. Medya volume biliyorsunuz. Bu da telefonun sesi. Hani Bluetooth şu anda bağlı değil galiba ama bakayım. Bağlı değil, evet. Bağlanınca gösteririm onu da. Bu Bluetooth'umuzun açık kapalı olduğu. Yani arabaların da tablet gibi işlem görmesi de çok komik gerçekten. Bluetooth'un açık kapalı olduğu arabada. Sonra burayı kapatmak için basarsanız böyle hani kör sürüş dediğimiz, sadece bu ekranı kullanarak yapabiliyorsunuz. Üstüne basınca açılıyor zaten. Bunun dışında bütün kapıları buradan kilitleyebiliyorduk bir zamanlar. Şu anda kilitleyemiyoruz. Anlayamadım. Hiç denememiştim. Şu an denedim ve patladım onda da. Geçmiş olsun. Şu sis lambamız. Küçük, minik, arkada bir tane sis lambamız var. Artık bu arabada basılmaması gereken tek şey ESC kapatma tuşu. Çünkü ESC'yi kapatırsanız arkadaşlar çok değişik şeyler yaşayabilirsiniz. Yani bu arabayla ESC'yi kapatıp böyle drift atan çılgın MG'ciler olmadı değil grupta. Ama şey yani o arabanın çok güçlü olmasına kaynaklı bir durum tabii, biliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar şurası ana ekran tuşu. Bunun aynısından bir de şurada var. Dörtlünün hemen sağ tarafında. Burası klima. Kısa yollarda da göstereceğim onu ama genel geniş tanıtımda göstereceğim onu. Bu ön cam için. Bu arka cam ve ayna ısıtmaları için bütün MG bayilerine sesleniyorum. Her şeyi yazmışsınız. Lütfen şunu da yazar mısınız? Şunu çalıştırınca bu arabalarda ayna ısıtma var. Ayna ısıtma olduğunu yazmamışsınız. Arabayı ondan satıyorsunuz. Biz bunu alınca fark ettik MG grubu olarak. Bu inanmazsınız ses açma. Bu da inanmazsınız, bakın gerçekten diyorum, şaka değil. Kapatma tuşu. Öyle manyak tuşlar yani. %67 olmuş şarjımız. 70-75 olsun, ben çıkarım arkadaşlar. Size hem sürüş testleri falan yapacağım. Onun dışında bu arabada şu anda anlatacağım başka bir şey yok işte. Uzun far asistanını falan bir ara size anlatırım itina ile. Onun dışında bu arabada 360 derece kamera yok. Bir de kör nokta algılama sistemi yok. Ama ben şu ana kadar kör noktamda kalan olmadı. Niye olmadığını, neden olmadığını ve gerçekten bu arabanın en iyi yanlarının ne olduğunu göstereceğim.
Benim için ben Tesla'ya da bakmıştım ama benim Tesla almamın sebebi arkadaşlar açıkçası şu. MG çok daha sportif bir tasarıma sahip. Çok daha kompakt bir tasarıma sahip. 7 saniyede 0-100 yapabiliyor. Custom moda falan alırsanız o böyle 5.5'a falan düşüyor ama almanızı tavsiye etmiyorum. Onun da testlerini yaparız. Yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Arabayla ilgili bir sürü içerik gelecek daha. İstediğiniz bir şey veya soracağınız herhangi bir soru olursa lütfen yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Ailemiz daha da büyüsün arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Haydi bay bay.